Merhabalar. Bu videoda sizlere Kıbrıs'a proje seyahatlerimizin aşamalarından ve içeriğinden bahsedeceğim. Süreç 0546 870 45 45 numaralı telefondan bize ulaşmanızla başlıyor. Bu aşamada sizinle İstanbul Fenerbahçe'deki ofisimizde ya da farklı bir şehirdeyseniz çevrim içi bir sunum görüşmesi ayarlanıyor. Sunumda bütçenize ve yatırım talebinize göre, yani kira getirisi mi istiyorsunuz, Kıbrıs'ta yaşamak mı istiyorsunuz veya yatırım getirisi mi amaçlıyorsunuz gibi güvenilir inşaat firmalarına ait projeleri sunuyoruz. Ev alım sürecinizi ayrıntılı olarak anlatıyoruz. İlgilendiğiniz projeleri daha yakından incelemek için beraberce bir Kıbrıs seyahati planlıyoruz. Sizden sadece uçak biletinizi alıp bizimle paylaşmanızı rica ediyoruz. Kıbrıs'taki tüm transferler ve konaklama bize ait. Sizi beğendiğiniz projeyi yapan inşaat şirketinin daha önce yapmış olduğu bir projede konaklatıyoruz. Böylece inşaat kalitesini, doluluk oranlarını ve lokasyonu daha yakından inceleyebiliyorsunuz. Doğrudan inşaat şirketi yetkililerinden projeyle ilgili ayrıntılı bir sunum alıyor ve projeyi yerinde ziyaret ediyoruz ayrıca. Gezilecek proje sayısına göre 2 veya 3 günlük bir program genellikle yeterli oluyor. Hatta bu süre içerisinde alışveriş ve gezi için de bir serbest zamanınız oluyor. Bir daireye karar verirseniz daire sizin adınıza rezerve ediliyor ve sözleşme tapu süreçleri başlatılıyor. Böylece güzel anılarla ve eğer alım kararı verdiyseniz harika bir yatırımla yurda dönüyoruz. Kıbrıs yatırım fırsatları ile ilgili olarak RGY TV YouTube kanalımızı ziyaret ederseniz daha birçok farklı yararlı içeriğe ulaşabilirsiniz. Tabii bu arada kanala abone olursanız yeni gelecek içeriklerden de anında haberdar olursunuz. Hem sunum rezervasyonu hem de sorularınızla ilgili bize her zaman ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.